Vallahi indirsinler, gerisi yeter, gerisi önemli değil.
Menüye eklenmesini istediğiniz bir şey var mı?
Kebap.
<laughs> Kebap.
Açıkçası işte beni memnun ediyor. Ben memnunum yani okul yemekhanesinden ama.
Bence doyurmuyor.
Şunu da eklemek istiyorum. Bu sadece yemek zammı değil.
Bunu bize bu şekilde yanlış yansıtmaların yanlış olduğunu düşünüyorum.
Bugün bakarsanız Gaziantep'te yemekler 1 lira. Biz bir müşteri değiliz. Her gün bir şeylere zam geliyor.
Öncelikle merhaba. Şu anda okul yemekhanemizde fiyatlarımız 3,5 lirayken 6 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi şöyle 3,5 liradan 6 liraya çıktı da diğer üniversitelerde de rakamlar aşağı yukarı böyle galiba. Ben öyle biliyorum. Yani 3,5 lira 6 lira falan gibi civarlarında. Şimdi şey de oldu, okulumuzda yürüyüş oldu 3,5 liraya tekrar insin diye de. Şimdi eğer kaliteden ödün verilecekse bence kesinlikle yani böyle bir şey yapılmamalı. Yani o daha kötü yemek yiyeceğimize 6 liraya daha düzgün bir şekilde yemek yiyelim. Ben okulun yemekhanesinden de memnunum zaten. Hani tad olarak en azından idare edecek kıvamda. O yüzden bence şu an memnunum ya.
Yapılan zammın çok fazla olduğunu düşünüyorum. Tamam hani ete gelen fiyatlar olsun, ekmeğe gelen fiyatlar olsun bir maliyet artışı var ama bunu bize bu şekilde yanlış yansıtmaların yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve biraz olsun hani tamam hani 3,5'tan ne bileyim 5,5'a çıkabilir, 6'ya 5,5'a diyorum işte 4,5'a çıkabilir, 5'e çıkabilir de hani 3,5'tan direkt olarak 6'ya çıkması yani ben fazla olduğunu düşünüyorum ve yapılan tepkinin doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Biz burada öğrenciyiz, burada okumaya geliyoruz. Biz bir müşteri değiliz. Her gün bir şeylere zam geliyor. Biz hangi birine yetişeceğimizi artık bilemiyoruz. Bugün öğrenciye veya ulaşıma her gün birisine zam geliyor. Ama bursa gelmiyor.
Fazla bu miktar. Tamam verilen yemekler bence güzel, doyurucu ama bu zamın olması bence yanlış.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani arkadaşıma katılıyorum ama nasıl diyeyim, 3,5'tan 6 TL'ye çıkması ekonomik olarak zaten zor bir süreçteyiz. Yani öğrencilere destek verilmesi gerekirken şu an bu duruma düşmek, yani açıkçası ilk dönem daha çok yiyebiliyorken ben yani kendi adıma konuşayım, İkinci dönem hiç yemedim. Yani çünkü 6 lira demek neredeyse yolu git gel, yani 1 lira daha koyayım üstüne git gel yapıyorum. O yüzden yani fiyatların düşürülmesi taraftarıyız. Olur mu bilmeyiz ama.
Yani Türkiye'de bir ilk olsun. Bu da Uşak Üniversitesi'nde olsun. Artan zamları düşürelim artık.
Yani zam, bütün her şeye zam geldi. Buna da zam gelmesi doğal. Ama gelen zammın yüzdelik bakımı çok fazla. Öğrenci için söylüyorum bunu. Minimal bir zam olsaymış öğrenciler için daha iyi olabilirmiş. Ben bunu düşünüyorum.
Betül nasıl düşünür bilemiyorum.
Evet, 3,5'tayken bir anda 6'ya çıkması bence de fazla bir zam. Yani daha az olabilirdi. Zam tabii ki gelecek çünkü her şeye geldi ama bu kadar fazla değil de daha az olsaydı.
İyi olur.
Cidden cebimizi etkileyen bir zam oldu.
Evet, aynen.
Geçen senelerde gelen zamlar cebimizi bu kadar, bu derecede etkilemiyordu. Bu bizi üzüyor açıkçası.
Bayağı bir zam geldi, bir anda oldu. Hani hepimiz öğrenciyiz. Hepimiz burada hani çalışmıyoruz. Ek gelirimiz yok. Hani o yüzden fazla oldu bence. Ya artsın artmasın demiyorum. Onlar da kazansın ama fazla oldu. Yani neticesi mesela 5 lira veyahut da 4,5 lira olsa bence daha güzel olurdu.
Sonuçta ben de burada üniversite okuyorum. Yani üniversitenin içerisinde öğrenciler haklı. Zamlı olması normal değil ama sadece bu üniversitenin değil, sadece Türkiye genelinde olduğu için bunu çözüm üniversite içerisinde bulunabilir mi? Onu bilmiyorum yani.
Fiyatlar dahilinde menüye eklenmesini istediğiniz bir şey var mı?
Kebap.
<laughs> Kebap. Sizin?
Benim bilmiyorum, özel bir isteğim yok şu an.
Tamam o zaman. Çok
Sanırım şey olabilir ya, kuru fasulyenin yanında pilavı koysunlar bari. Bulgur pilavı değil de pirinç pilavını koysunlar.
Ya da tatlıya biraz daha ağırlık verilebilir.
Evet.
Daha sütlü tatlılar olabilir.
Evet, değil mi? Hiç tatlı yok. Tatlı hiç yok.
Evet.
Ve sabahçılar içecek içerken biz niye suya talim oluyoruz ya akşam ikinci öğretimler falan.
Sabahçılarda içecek mi var?
Evet, meyve suyu falan ayran veriyorlar, bize niye vermiyorlar? Bu beni üzüyor.
Peki menülerde bir değişiklik olmasını ister misiniz? Şu an çıkan menüler sizi memnun ediyor mu?
Ya açıkçası işte beni memnun ediyor. Ben memnunum yani okul yemekhanesinden ama. Ya tabii daha fazla biraz daha şeyler artabilir. Porsiyon boyutları biraz daha artabilir yani. Şu an tek şikayetçi olacağım nokta olabilir.
Buradan rektörümüze söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rektörümüze şunu söyleyelim. Recep Tayyip Erdoğan Kongre Merkezi'nde çok güzel konuşuyor. Bu konuşmaların içine öğrencilere yaptığımız zamların dışında güzel beyanlar verip onlara güzel mutlu haberler de vermesini talep ediyoruz ve onu çok sevdiğimizi buradan <laughs> belirtiyoruz.
Buradan rektörle söylemek istediğim, yani bu zamları biraz daha öğrencilere ithafen bir durum yaparsak, diğer üniversiteleri de baz alırsak, yani bugün Gaziantep Üniversitesi, tekrardan üstüne basarak söylüyorum, kendi memleketim 1 liraya yemek verebiliyorsa eğer biz de verebiliriz. 52 bin tane öğrencisi var, bizim ise 30 bin tane öğrencimiz var. Onlar yapabiliyorsa biz neden yapamayalım diye söylüyorum bunu ve denenebilir yani.
Yapılan zammın çok fazla olduğunu düşünüyorum. Tamam hani gerçekten bir maliyet artışı var dediğim gibi ama bunu bize bu şekilde yansıtmalarının yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta öğrenciyiz hepimiz yani. Belli bir çalışan değiliz, para kazanmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Hani bunu bizim üzerimizden kar sağlamaya çalışmalarının yanlış olduğunu düşünüyorum. Hani bizi yansıtmalarının yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir maliyet fazlalığı varsa hani kendilerini karşılaması lazım bana kalırsa tabii ki. Ya onlar ne düşünür bilmiyorum ama hani bu şekilde fazla olduğunu düşünüyorum yapılan zammın ve geri alınması gerektiğini düşünüyorum bu şekilde.
Vallahi indirsinler, gerisi yeter, gerisi önemli değil. Çünkü çok fazla bu fiyatlar. Sadece bunu demek istiyoruz. Geri kalan da üniversitemizde herhangi bir sıkıntı yok. Her şey çok güzel.